Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Age of War 2 oynayacağız. Age of War'u İngilizce söyleyip 2'yi Türkçe söylemem de mükemmel. Tabi yaşı büyük olanlar buna çocukluğumuzun oyunu diyebilir. Çünkü YouTube'a çocukluğumuzun oyunu başlığını yazınca çok izleniyor galiba. Çok boş yaptım, direkt başlayalım. Klasikte oynayacağım. General nasıl olalım diyorum. Tabii ki de easy. Yani evet, ses de çok açık. Çok şey beklemeyin benden. Yani ne yapayım, en zorda mı oynayayım? Karakter geliştiriliyor. Buradan parayla bunları alıyoruz. Biliyorum ya, ben bu oyunu önceden de oynuyordum. Gel sen, gel sen de gel. Sonra sen de gel. Nereye? Evet, savaşalım. Sen de gel. Hepsini öldürün. Sen de gel. Herhalde paramızı çok harcamak istemiyorum. Sen de gel. Sen de git. Bir gelişme yapalım. Buradan mıydı? Gelişme yok. 300 lirayla Dino'nun da kilidini açtık. Dino Dino. Ah Dino. Koşun bakalım Dino. Öldürüyoruz. Evet. Neyse, bekleme yapma. Ticari. Bas. Dino Dino. Ah Dino. Ay benim canım Dino. Al lan al, al abim al. Al, ne boş yaptım be, al. Al hadi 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 al hadi, ne oldu? Zekalı adam ya, yemin ediyorum ya. Ya hadi be. Şunları öldür de para toplayalım azıcık. Öldür öldür, geber gebert onları. Evet, buradan bunları yükselteceğim. Kursana lan savunmayı. Ya abicim ya. Taret. Taret kuralım. Biraz kolsuz kolsuz hareket ettiğimi düşünmeye başladım. Neyse, seni yükselteceğim. Para alalım. Para. İnsanlar neden YouTube'a video çekiyor sanıyorsunuz? Hepsi herkes para için çekiyor. Göreceksiniz. Yine öyle bir zengin olacağım ki YouTube'dan Allah. Vay anam vay. Herkes bir gün görecek. Yürüyün askerlerim. Gücümü gösterin. Geber lan. Ha tamam. Build buradan açılıyordu. Evet, build buradan da.
Neyse tamam, geri çık. Şu kuleyi alalım ya. Ya yürüseniz oğlum ya. Gel. Aha, çağ mı atladım? Vallahi çağ atladım. Aha. Yürüyün askerlerim. Gidin intikamımı alın. 2000 lira ne yaptın ya? Ya bu da adam da level atlamış ya. Ama yani ha yani artık. Yok ebesinin James. Evet arkadaşlar, yanlış bir hata yaptım ve yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Ya elimin ayarına ya. Üf. Nerede durdurdum da bilmiyorum. Adama bak ya. Allah'ım ne olacak ya. Dur seri gelsin ki ben de yıldırım çarptırırım, gel. Hadi lan hadi hadi oğlum gelsene ha. Ya üf, ya ebesinin nikahı ya. Hadi be arkadaşlar ya. Aha para para vallahi para. Ya 2000 lira ne ya? Ya yapılamaz. Al al. Al millet aynı sen öyle okla. Al ya öf, kazanamayacağım. Belliydi zaten, ben kaybedeceğim biliyordum zaten. Bütün para bitti, al al, ne oldu yani şimdi ben burada ne işime yaradı ki? Hayır ne oldu yani, hayır. Bak adama nasıl para biriktiriyorsun oğlum sen? Ya Allah'ım ya Rabbim ya, nasıl arttırıyor ya. İşte şuna gelince level atlayayım, göreceksin oğlum sen. Bütün paramı saldırmaya kullanın. Saldırın askerlerim. Ben level atladığım zaman görecek o adam. Sen bekle oğlum. Ben Mısırlara atlayacağım, bekle. Roma'dan kurtulmalıyız artık. Saldırın. İleri. Yürüyün askerlerim ileri. <laughs> Gerizekalı adam. Gerizekalı adam. Abi bu adam full 200'lük yolluyor. Yani. Ben de yollarım ki, ne var? Kırılmış olsun. Geber. Oh canıma değsin. Öl. <laughs> En fazla 10 tane adam ne ya? Dur bari şu o sayıyı nereden yükseltiyoruz? Ha. Yok param yok o kadar. Bana giren çıkan bir şey yok. Ben biriktiririm. Kumandan ya, kumandan ya.
Neyse, en azından kumandanımız iyi iş yapıyor. Hadi be. Ha, gerizekalı, şimdi yüzük yolarsın anca. Benim sayım asla orada olmayacak. Ondan aşağı lütfen her adam öldüğünde ben bir tane daha alacağım. Neden? <laughs> Çünkü zekiyim. Hay aklımı seveyim ya. Çok zeki olduğum için YouTube'a başladım zaten. 7 dakika oldu ve ben hala yenemedim adamı. Vay içine mısıra ne zaman atladı bu adam ya? Abi ebesinin nikahı. Gel hadi bakayım. Ama sen hayırdır yani ha? Ne oldu yani, sen hayırdır? İleri ileri. Ha Allah. Vay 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 vay, yüzükler benim iki yüzükleri aldığına göre. Geber ki. Geber ki. İleri yürüyün askerlerim. Ne oldu lan? Ben de açayım. Ben bir şeyden eksik kalamam. Açmazsam olmaz. Açmam lazım. Lan. Ama ne geri zekalıca bir şey ya. Yollamam ki at arabası, çok da umurumdaydı. Üf üf üf, nasıl ilerlermişim be. Üf. Daha Romalılarım tükenmedi. Bakayım. Bu beni tüketecek birazdan. Kamburlar yürüyün. İleri kamburlar. Yağdır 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 yağdır. Dalın dalın, direkt dalın. Dal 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 dal, direkt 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 direkt. Dal, yürü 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 yürü, direkt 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 direkt, adam bizden hızlı çıktı. Yürüyün kurtlarım. Yürüyün lan, hadi oğlum yaparız. Kazanacağım, aferin, ateşle ateşle ateşle. Geberin.
Oğlum beni yenemezsin sen. Ben yenilmezim. Şimdi parmağımı şıklatacağım ve ben kaçınılmazım. Yok, bitmiyor. Bitirsem mi videoyu burada? Olabilir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu anda yarıda kaldı. Bitiremedim. Eğer bu videoya 5 like gelirse, bakın az istiyorum. 5 like gelirse sizin için bunu bitireceğim. Uzun bir video çekeceğim. Kazanıp bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.